Hayırlı geceler arkadaşlar. İyi, merhaba, mutlu günler. Hemen aksiyonlu bir video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi motorumuzun için, benim motorum 4T, 4 zamanlı bir motor. Ama içinde benzine 2T kıvamında yağ atıyorum. Şimdi 2T yağ benzini birazcık daha yumuşatıyor. Benzinin içinde de normalde yağ var. Bunu patlamanın performansını, yani motordaki patlama odasının birazcık daha yağlı bir benzin gittiği zaman sürtünmeyi konforlu hale getiriyor. Çok yüksek yağ koyarsak, çok yağ koyarsak, 2T yağı fazla koyarsak benzine karıştırırsak boğuluyor. Az koyarsak da hissettirmiyor. Bunun performansını motorda giderek tahmin ederek koymanız tavsiye olunur. Deneyin. Aksiyonlu veya 12 saat çalışan motorlarda, motosikletlerde sabahtan akşama kadar çalışan motorcularda, kuryelere tavsiye ederim. Deneyin. Motorun performansını görün. Mutlu günler dilerim, iyi akşamlar.